Herkese yeniden merhaba, ben Meliha. Bu videoda sizinle bir tablo çizeceğiz. Akrilik boya kullanarak. Ee, bunun için önce şövalyemizi biraz daha göz hizasına ayarlıyorum. Şimdi e, bu videoda bu tuvali boyayacağım. Gördüğünüz gibi elim kadar bir şey. Küçücük, hemen e, yapabiliriz. E, şimdi bunun için sizin de bir resim çizmek istiyorsunuz ve aklınıza bir kompozisyon fikri gelmiyorsa e, bu videoda ki benim yaptığım şeyin bir benzerini yapmaya çalışabilirsiniz izleyen olarak. Şimdi resim yapmaya yeni başladığınızı tahmin ediyorum bu videoyu izlediğinizden yola çıkarak. Şimdi yapmamanız gereken, e, resim yapmaya karar verdiniz. Yapmamanız gereken birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi direktman figür çizerek başlamak. Figür çizmek özellikle arka planınızda kare kalem gibi e, eskiz çalışmaya alışkın insan figürleri ya da hayvan figürleri çalışmaya, bunları çizmeye, gölgelendirmeye alışmış biri değilsiniz. Resimde de yeniyseniz e, direktman figür çizmekle başlamak sizi çok zorlar. Yani direktman annenizin portresini çizmeye çalışmayın. E, onun yerine daha soyut bir şeyler çizmeye çalışacağız. İkinci olarak yapmamanızı tavsiye edeceğim şey ise böyle Bob Ross gibi bir anda böyle çok gerçekçi e, manzaralar çizmeye de çalışmayın. Ben bunu yapmaya çalıştım böyle ilk tablomdu ve ben böyle direkt çok gerçekçi bir deniz manzarası çizmeye çalıştım. Deniz kenarı, kıyı manzarası. Ve benimki böyle henüz e, bu bizim kullandığımız başlangıç seviyesindeki renklere çok biz renkleri karıştırarak yeni renkler elde etmeye de henüz alışkın olmadığım için hem de e, burada da çok aslında renk olmadığı için e, benimki böyle biraz çizgi filmsi, böyle sanki çocuk çizmiş gibi oldu ve bu benim moralimi bozdu. O yüzden biraz daha soyut, gölgelendirme yapmayacağımız, e, kendimizi böyle zorlamayacak, çok ayrıntılı olmayan bir resim çizeceğiz. Ben daha öncesinde bir e, balina resmi çizmiştim. Bir balina kuyruğu vardı ve balina kuyruğu bir deniz manzarasıydı aslında. Ama gayet soyut bir resimdi. Şimdi o manzaranın, o resmin aynı e, temanın gökyüzü versiyonunu çizeceğim ve bir kuş çizeceğim. E, bir gökyüzünde bir kuş olacak ama bu gökyüzü bizim bildiğimiz bir gökyüzü olmayacak. Rengarenk bir gökyüzü olacak. Bir sürü rengin içinde bulunduğu bir gökyüzü olacak. Bunun için öncelikle e, kuş silüeti bularak başlayacağım. Bir tane silüet yapacaktım aslında. Sonra birkaç tane yapmaya karar verdim. Çünkü kafamda daha tombul bir kuş vardı. Sonra kuşu inceltip iki silüet daha eklemeye karar verdim. Bunlar zaten siyah olacak. Yani bunların hiçbir ayrıntısı üzerine çalışmayacağız. Şimdi ee, bunları kurşun kalemle boyadım.
Şimdi burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sanki kuşlar e, uçtuğu sırada gökyüzünde bir e, akım değişmiş, bir e, geçiş olmuş gibi yapmak istediğim için böyle kuşların kanatlarından çıkan böyle bir renk şeyi olacak. Şuraya bir daire ekleyeyim mesela. Şöyle sanki kuş uçmuş da böyle gökyüzü değişmiş gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Ee, bu şekilde bu da gelsin, şöyle kıvrılsın. Tamam. Şimdi e, böyle bir genel silüetleriyle, genel hatlarıyla bir kompozisyonumuzu belirledik. Şimdi benim e, yapmam gereken şey burada tuvalime e, hakim olacak ana rengi belirlemek. Tuvalim genel olarak mavi olacak, açık mavi olacak hatta. E, bu yüzden ben açık mavi bir ton oluşturup arka fonu boyayacağım şu anda. Şimdi paletimizi aldık. Palete çok az bir beyaz ekliyorum. Bir rengi açacaksanız e, o rengin içine beyaz eklemek yerine beyazın içine o rengi eklemeniz lazım. Yoksa beyaz o rengin içine kaybolur. Şöyle çok çok az da mavi ekliyorum. Paletim yaşanmışlıklarla dolu olduğu için görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir şey oldu ve bunu fırçamı ıslatarak, şekilde açarak bir açık mavi elde ediyorum. Soğuk bir açık mavi oldu. Daha sıcak bir renk olabilirdi. Ama olsun. Şu anda ağır alt bazımızı yapmak için yeterli. Ee, ben birazcık daha suyla açacağım. Çünkü benim çok benim için şu anda arka plan zaten beyaz olduğu için çok kapatıcı olmasına gerek yok şu noktada. Evet, görebileceğiniz gibi burada biraz önce çizdiğimiz şeyler hala görünüyor. Ee, üzerine kapattık ama çok da kapatmadık. Bunun şu anda kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında çizmeye başlayacağız. Ee, ben o sırada şu yanlarını boyamak istiyorum.
Şimdi böyle bir arka plan, böyle bir e, alt katman eklememizin nedeni, mesela boyayamadığımız yer kalırsa e, kenarlardan böyle bize beyaz beyaz tuval görünmesin, çirkin görünmesin diye.
Ee, ben aslında resim çizmeye ortaokulda, e, resime diyeyim daha doğrusu, Ebru ile başladım. Ortaokulda iki yıl kadar Ebru yaptım. Ebru eğitimi aldım. İnsan gözünün görebildiği renkler mor ile kırmızı arasında ki renkler, biz buna renk tayfı diyoruz. E, mordan sonrası mor ötesi oluyor. Kırmızıdan sonrası da kızıl ötesi oluyor. Ve kırmızı ile mor arasındaki bu renkler e, soğuktan sıcağa doğru adlandırılıyor. Kırmızıya doğru gittikçe renkler ısınmaya başlıyor. Bu yüzden kırmızı, turuncu, sarı gibi renkler sıcak renkler. E, mora doğru gittikçe mavi, mor, bunlar soğuk renkler. Ve biz bu renkleri beraber kullandığımızda gözümüze hoş gelen bir denge, bir uyum sağlanıyor. E, bunu çoğu ünlü e, tabloda görebilirsiniz. Mesela Van Gogh'un Yıldızlı Geceler tablosu mavi ve sarı ağırlıklıdır. Gözümüze çok hoş görünür. Birbirleriyle çok yakından alakası olmayan renkler olmasına rağmen gözümüze bir denge oluşturduğu için kontrasttan dolayı hoş görünüyor. Ben de burada e, sarı ve turuncu kullanacağım. Çünkü mavi renginin zıt rengi turuncudur ve morun zıt rengi sarıdır. E, bu yüzden ben de bu yöntemi kullanarak güzel bir kompozisyon elde etmeye çalışacağım. Şimdi e, biraz önce kanatların etrafına çizdiğimiz bu daireleri ben böyle e, sarı nokta nokta böyle şeyler ekleyeceğim. Turuncu ve sarı noktalar ekleyerek böyle bir e, vaziyete getirdim. Şurada gördüyseniz, şurada gördüyseniz boya biraz aktı ama sorun değil, böyle şeyler yaşanabilir. E, ve şimdi de biraz daha e, mavi üzerinden geleceğim. Yeterince turuncu ve sarı eklediğimizi düşünüyorum. Şimdi de alt tondan daha farklı e, bir mavi kullanacağım. Alt tonu yaparken bunu kullanmıştım. Şimdi bu maviyi kullanacağım. Ve karıştırmaya başladığımda bu rengi beyazın içine alarak oluşturuyorum ve yeterli olduğunu düşündüğüm anda e, bu rengi almayı bırakıyorum.
Ve resmimin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.